Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. Her şey yolunda.
Hocam evet, harika gözüküyorsunuz zaten.
Teşekkür ederim. İltifat yapıyorsunuz.
Şimdi biz yeni hayat dedik programımıza, yeni hayat planını aslında konuşmamız gerekiyor. Bize yeni bir hayat planı lazım dedik. Bu hayat planı içerisinde neler var onları konuşacağız ama e, hepimizin aslında bir yaşlanma planı olması gerektiğini söylüyorsunuz ve bunun üzerinde eğilmemiz gerektiğini söylüyorsunuz. Yeni hayat bize zaten hayatımızda köklü yeni değişiklikler yapmamızı gerektiriyor diyorsunuz.
Evet.
Hemen başlayalım. Nedir bunlar?
E, e, iki sebeple bu köklü değişiklikleri yapmak zorundayız. Bir tanesi e, ister istemez, biz istesek de istemesek de e, bizim ülkemizde de dünyanın her ülkesinde de ortalama yaşam süresi uzuyor.
Evet.
bin dokuz yüzlü yıllara ortalama elli yıllık bir yaşam süresiyle giren insan ömrü, insan hayatı bugün yetmiş beşleri seksenleri devirdi. yüz yılı konuşuyor.
Değil mi?
Eskiden istisna olan yüz yıl bugün hak olarak gösterilmeye başladı.
Evet.
E, böyle baktığınız zaman o yüz yılı nasıl geçirdiğiniz çok önemli. Çünkü uzayan ömür, yani altmış, elliden altmışa, altmıştan yetmişe, yetmişten seksene artık yüze yaklaşan ömrün uzayan kısmı gençlikte geçen, çocuklukta geçen o pırıl pırıl keyifli çocukluk günleri değil, gençlik günleri değil.
Evet.
Sizin kendinizi zımba gibi hissettiğiniz o orta yaş zamanı değil.
Evet.
Uzayan kısmı yaşlılıkta geçirdiğiniz dönem. O zaman şöyle bir karar vermeniz lazım. Madem ki benim yaşlılıktaki ömrüm uzayacak, e ben yaşlılık problemlerini hiç yaşamadan, pek mümkün değil ama hiç yaşamadan ya da yaşlılık problemlerinden en az etkilenerek bu yaşlılık sürecimi tamamlama imkanına sahip olabilir miyim? Bu soruya cevap vermeniz lazım. Bu birincisi. İkincisi, yaşlılık döneminde bizi bekleyen hastalıklarla e, mücadelede elimizde çok farklı ve çok etkili kanıtlar var. Ve ama hastalıklar da bir taraftan çok ciddi bir şekilde artış gösteriyor.
Hı hı. Doğru.
Nedir yaşlılık dönemindeki hastalıklar? Bir tanesi hipertansiyon. Eskiden mahallede bir hipertansiyonu vardı. Şimdi her dört kişiden biri hipertansiyonlu. İkincisi şeker hastalığı. Eskiden yetişkin tipi şeker hastalığı toplumlardaki görülme oranı yüzde üç beşti. Şimdi yirmi beş. Yani her dört kişiden, her üç kişiden biri ya açık şeker hastası ya gizli şeker hastası ya da insülin direnci.
Doğru.
Nedir o kronik yaşlılık sorunlarından biri? Obezite. E, eskiden bir kasabanın iki tane şişman olurdu, üç tane şişman olurdu. Şimdi maşallah her mahalleye değil, her sokağa on tane şişman düşüyor.
Evet.
E, böyle baktığınız zaman Alzheimer hiç konuşmadığınız bir hastalık yirmi yıldır gündeminizden düşmüyor. Bunama on beş yıldır en çok konuştuğunuz gündem konular arasında. Parkinson hastalığı artık herkesin ilgisini çeken bir hastalık haline geldi. Çünkü herkesin çevresinde bir, iki, üç Parkinsonlu, Alzheimer'lı ya da demanslı bunamış insan var. Dolayısıyla bu kronik hastalıkların madem bu kadar yoğunlaştığı ama aynı zamanda ömrün madem bu kadar uzadığı bir dönemden geçiyorsak biz kronik hastalıklara yakalanmadan Daha iyi ve daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu, daha neşeli, daha keyifli, daha formda ve fit yaşlanma şansına nasıl sahip olabiliriz?
Uzadığı. Evet, nasıl sahip olabiliriz?
İki, bu o süreci e, eğer beceremiyorsak e, kronik hastalıkları nasıl daha iyi yönetebiliriz? Yani bayağı ciddi bir soru bu. Ve bu biliyoruz ki içine yaşam tarzı değişimlerini de alması gereken bir soru.
Değil mi?
Çünkü e, bu yeni hayat bizi aynı zamanda uykusuz bırakıyor. E, kronik hastalıkların en önemli tetikçisi. E, yeni hayat bizi junk food, kötü food yiyeceklerle, çöp gıdalarla beslenmeye, atıştırmalıklarla, paketli gıdalarla zorluyor. E, yine kronik hastalıkların en önemli sebeplerinden birisi bu. E, yeni hayat çok stresli. Hepimiz birbirimizle yarışıyoruz.
Evet.
Daha çok zengin olmak, daha çok şöhret olmak, daha çok para kazanmak, daha çok makam, mevki e, peşinde koşmak gibi telaş içindeyiz.
Var olanı koruyabilmek. Tabii.
E, stres, huzursuzluk en önemli kronik hastalık sebebi. Dolayısıyla yeni hayatı planlamak kadar yeni hayattaki bu yaşlanma sürecini planlamak da özetlemek gerekirse son derece önemli. Ama üzülerek belirtsin Osman Hoca size ki benim görüştüm ki bu alana çok fazla önem verdiğimi ve ilgilendiğimi biliyorsunuz.
Biliyorum.
E, çok entelektüel, eğitimli insanların, çok ekonomisi yüksek, varlıklı insanların bile maalesef bir hayat, iyi hayat, yeni hayat, daha doğrusu yaşlanma planı yok.
Değil mi? Evet.
Var olduğunu zannedenlerin de o planların altı boş.